Evet arkadaşlar, herkese merhaba öncelikle. Bugün sizlerle ne yaptığımızın sürprizini önce vermek istiyorum. Arkadaşlar bugün evde biyokeratin uygulamasıyla Brezilya fönü dediğimiz 6 ay kalıcı fön uygulaması yapacağız. Bugün bu işlemi uygulayacağım kardeşim var, konuk olarak aldığım. Sezer kendisi.
Memnun oldum.
Aynı zamanda tabii ki bunu <laughs> ben kendime de uygulayacağım. Bunu nereden anlıyoruz arkadaşlar? Tüylü kafalardan. Yani zaten hayat içerisindeki koşuşturmamız çok yoğun ve bir de saça ayırma zamanımız çok az oluyor. Bunun için kadınların rahat edebileceği bir uygulama açıkçası. Ben de bununla ilgili gerekli araştırmaları yaptım. Evde uygulayabileceğimiz konusunda gönlünüz rahat olabilir. Bunu nasıl uygulayacağız, bunu nasıl yapacağız sizlerle paylaşacağım. Ama öncesinde biz kardeşimle ikimiz de Kuaf'ın tuzsuz şampuanını kullandık. Bu ürünleri videomda zaten ekleyeceğim arkadaşlar. Önce bir tuzsuz şampuanla yıkama yaptık saçımıza ve kurumasını bekledik. Şu anda saçın kuru olması önemli. Kurumasını bekledikten sonraki halimiz şu: tülermiş kafalar. Yani normalde de saçlarımız böyle güzel bir kıvamı yoktu. Her zaman bir tülermiş <laughs> yapısı vardı. Ama tuzsuz şampuandan sonraki görüntüsü birazcık daha kabarık bir havası var. Şimdi arkadaşlar bugünkü videoda aynı zamanda şöyle bir avantajınız da olacak. Kardeşimin saçında hiçbir boya işlemi yok. Dolayısıyla tamamen kendi doğal saçı. Bir onun saçında göreceğiz keratini. Aynı zamanda açma işlemi yapılmış, saçımda boya işlemi olan bir de bende göreceğiz. Yani bu işlemin boyalı ve boyasız saçta da nasıl sonuç verdiğini sizlerle paylaşacağız. Şimdi bizim için ne gerekli arkadaşlar? Şu biyokeratin 700 mililitrelik bir şişede geliyor arkadaşlar. Bundan çok az, şu boya kapları var ya arkadaşlar. Şu boya kabının içerisine dökerek yapacağız bu işlemi. Az bir miktar ekleyeceğim. Ama tek dezavantajı ciddi derecede koku ve gözlerde yanmaya sebep olabiliyor. Bunun önüne geçmek için de hazırlıklarımızı yaptık. Ellerde de hoş bir hissiyat bırakmadığını biliyorum. Eldiven ve maske kullanacağız arkadaşlar. Aynı zamanda hemen yan tarafımızda cam var. O camı da sonuna kadar açık bırakıp havadar bir ortam olmasını sağlayacağız. Nefes darlığı problemi çekenler için önden bir uyarı yapıyorum. Daha havadar bir yer tercih etmelerini isterim. Biz aslında gündüz veya hava şartları uygun olsaydı terasta ya da balkonda bunu yapacaktık. Maalesef böyle oldu. O yüzden cama yakın bir yer seçiyorum. Banyo kesinlikle daha havasız bir ortam olacak. Önden bunun da bilgisini vermiş olalım. Önce saçına bildiğiniz şunu boya kabına döküp boya uygularmış gibi tüm saçına bundan yapacağız arkadaşlar. Bunu ne çok ıslak ne de çok az miktarda ortada bırakmak lazım ki kurumasını hızlandırmak açısından. İşlemi uyguladıktan sonraki kısımları da yavaş yavaş yaparken size detaylı bilgileri aktaracağım.
Ben muhabbet etmeyi çok seviyorum. Bence önce işe geçelim. Çalışırken de konuşabiliriz. O zaman başlayalım. Hadi başlıyoruz. Arkadaşlar şimdi işleme başlıyoruz. Öncelikle bu tülermiş olan saçları bir tık daha tülertme aşamasındayız. Bunu nasıl yapacağım? Şöyle geniş bir tarağım var. Güzelce saçı açıyorum ki işlemi uygularken düzgün bir şekilde nüfuz etmesini istiyorum saça. Önce Sezer'in saçını uygulayacağız. Onunki beklerken benim kendi saçıma da uygulamayı yapacağız. Ve birlikte bekleme süresini tamamladıktan sonra saçımızı kurutup fönleyeceğiz arkadaşlar. En alt bölgeden başlayacağım uygulamayı yapmaya. Sonra yukarıya doğru çıkacağım. Çünkü biliyorsunuz dediğim gibi nefes darlığı ve koku ne kadar bizi geç rahatsız ederse o kadar iyi olacaktır. Şöyle toplayalım birazcık. En altta şöyle tutamlarımı bıraktım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi biz eldivenlerimizi ve maskelerimizi taktık. Şu görmüş olduğunuz şişeden şöyle arkadaşlar göstererek size yapmak istiyorum. <laughs> Biraz havalı çıktı. <laughs> Yani yaklaşık göz kararı şu kadar ben koydum. Görüntüsü ve rengi bu şekilde. Şimdi bunu boya uygular gibi tüm saça uygulayacağım. Başlıyoruz. Sen şöyle elinde tutabilir misin?
Deneyeyim bakalım.
<laughs> Çünkü böyle şampuan uygular gibi uygulayacağımız için ben bunu birazcık tarak yardımıyla da güzelce yemesini sağlayacağım arkadaşlar. Hatta bu tarak mevzusu mesela saçları düzleştirme işlemi yaparken de tarak kullanmak avantajlı bir şey olacak. Bunları da gösteririm. Çabuk, şu aşama arkadaşlar çabuk. Evet, daha şimdiden gözlerimdeki yanmayı hissettiğimi söyleyebilirim. Bu konuda haklı olduklarını ben de teyit ediyorum. Şimdi saçına tüm Biokeratin Gold'un uygulamasını yaptım.
Oo. Çıkarma çıkarma, çok etkiliyor.
Yani benim burnum, genizlerim alıştı. Çok şu an sen daha yeni ve gözlerine yakın yerlere de sürdüğümüz için yeni anlıyorsun. Birazcık Genizde hafif bir yanma ve gözlerde yanma yapıyor arkadaşlar. Maske gerçekten güzel bir koruma etkisi yarattı. Şimdi 45 dakika saçında kurumasını bekleyeceğiz. Daha sonrasında güzelce kurutup fön çekip ardından pres işlemi yapacağız arkadaşlar. Pres dediğimiz şey düzleştirme işlemi. 230 derecede tüm saçını güzelce düzleştireceğiz. Ve yıkama işlemini bugün gerçekleştirmeyeceğiz. Yani isteyen böyle de yapabilir ama ne kadar saçta kalıyor o kadar etkisi daha güzel oluyor. Yarın yani bu akşam düzleştirmenin ardından üzerine uyuyup ertesi gün kalkıp tekrar yarın tekrar bir düzleştirme işlemi gerçekleştireceğiz. Ve ondan sonraki gün yıkama yapacağız. Yani 2 gün yıkama yapmayacağız. Her gün 2 gün düzleştirme işlemi uygulayacağız. Bakalım ondan sonra sonuç ne olacak? Bunları sizlerle paylaşacağız. Şimdi kardeşimin 45 dakikası başlamışken hemen o sürede kendime de uygulamayı yapıyorum. Hadi bakalım başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi ben de hazırlandım. Saçımı güzelce bir taradım. Taradıktan sonra şimdi hazırlığımı yaptım. Eldivenlerimi giydim. Maskemi taktım. Güzelce alttan başlayarak arkadaşlar saçıma yedireceğim. Üzerimdeki kıyafetim eski. Siz de eski bir şey tercih ederseniz sevinirim. Genelde boya yaparken kullandığım bir hırka. Evet. Şimdi arkadaşlar başlıyoruz. Hızlıca kendime de uygulayayım. Böyle şampuan uygular gibi bu şekilde elime batırarak uyguluyorum arkadaşlar. Uygulama bitti. Ciddi anlamda size bunu söyleyebilirim ki gözlerde yanma ve genizde yanma yapıyor. Gerçekten nefes darlığı problemi yaşayanlara bunu önermiyorum. Yani yapacaksa da muhakkak gerekli korumaları almasını tavsiye ederim. Belki gözlerine de bir koruma gözlüğü takılabilir. Şampuan uygular gibi tüm saçımı uyguladım. Şimdi bir 45 dakika beklemeye geçeceğiz. 45 dakikanın ardından şunu çıkartayım ya. 45 dakikanın ardından arkadaşlar fönle kurutup ardından güzel bir fön çekeceğiz. Ve 230 derecede presleme işlemi yapacağız. Şimdi bir kısa mola, 45 dakika sonra devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi yaklaşık Sezer'in özellikle 45 dakikası doldu. Fön makinesiyle önce kurutup ardından fönleme işlemi yapacağım. Daha sonra da düzleştirmeye geçeceğiz. Başlıyorum.
Derecede arkadaşlar tüm saçımızı tek tek düzleştireceğiz. O yüzden yine alttan başlayacağım. Gerçekten ciddi anlamda en sıkıntılı kısım fönlerken yoğun bir duman ve koku geliyor. Şimdi saçımın fönlemesi bitti. Alttan başlayarak tüm saç tellerimi ciddi böyle bol bol arkadaşlar 230 derecede preslemeye devam ediyorum. Sezer'inkini de göstereceğim. Finalde bakalım ne olacak. Evet arkadaşlar, bugün işlemlerimizi sizlerle birlikte paylaştık. Şu anda sonuna geldik. Ne yaptığımızdan kısaca bir yani size kısaca bir anlatayım. Arkadaşlar saçımızı tuzlu şampuanla yıkadık. Ardından biyokeratinimizi şampuan şeklinde tüm saçımıza uyguladık. 45 dakika bekledik. Fön makinesiyle kurutup fön çektik ve ardından 230 derecede saç düzleştiricisiyle tüm saçımızı düzleştirdik. İşlem bundan ibaretti. Bunları yaparken ben özellikle en çok fön aşamasında problem yaşadım. Saça nüfuz ettiği anlarda işte ısının ciddi bir duman çıkıyor ve gözlerle genizde bir yanma hissi veriyor. O aşama ciddiye alınacak bir aşama. Bunu altına çizelim ve Sezer'e dönüyorum. <laughs> Evet, sen nasıl hissettin? Nasıl geçti sence?
Yani bence çok başarılıydı. İlk denememiz için açıkçası öyle söyleyeyim. Tabii fön aşamasında hani biz ilk etapta yandık, genizlerimize koku geldi falan dedik ama fön aşamasında kesinlikle odayı beyaz bir bulut almış gibiydi. O bizi fena yaptı diyebilirim. Saçlarımızı işte düzleştirdikten sonra umarım yıkadıktan sonra da aynı bu şekilde kalır diye ümit ediyoruz.
Arkadaşlar bu aşamadan sonra saçını direkt olarak yıkama yapan arkadaşlar var. Ama biz yarın tekrar bu saçımızda kalacak keratin bir düzleştirme işlemi daha gerçekleştireceğiz yarın. Ve pazartesi son olarak bir sonraki gün yıkamayı yapacağız ki saçı ne kadar yoğun bir şekilde nüfuz ettirirsek, ısıyla birleştirirsek güzel bir sonuç çıkacağını düşünüyorum. Bakalım pazartesi finali de sizinle paylaşmak için çok sabırsızız.
Finalde de umarım bir sıkıntı çıkmazsa birlikte bir kapanış yapacağız. <laughs> Böyle arkadaşlar. Yani şimdilik bir sıkıntı yok herhalde.
Pazartesi görüşmek üzere diyelim. Yani siz ne zaman izlerseniz tabii ama.
Evet, biz finali pazartesi çekeceğimiz için bu böyle. Bakalım finalde görüşmek üzere diyelim o zaman. Öpüyorum hepinizi, bir sonraki aşamada görüşürüz. Bye. Evet arkadaşlar, sonunda final çekimini yapma fırsatı bulabildim. Bu hafta çok yoğun bir haftaydı. Hem Sezer'in işleri yoğundu, hem benim yoğunluğum vardı ve bir türlü final çekimini yapamamıştım. Gerçi bunun dezavantajları bir yana, avantajlarından bahsetmek istiyorum. Hemen hızlı girmek istiyorum. Bu hafta arkadaşlar en azından pazartesi yapmış olsaydım çekimi bir yıkama sonrasında saçımın aldığı hali görecektiniz. Ama şu anda 5 yıkama yaptım saçımı bu hafta boyunca. 5 kez yıkadım ve kurutup çıkıyorum arkadaşlar. Bugün de karşınızda sadece yıkayıp kurutup çıktığım saçım bu şekilde arkadaşlar. Benim buralarda katım olduğundan dolayı vermiş olduğu bir hacim var. Ama açıkçası bu beni rahatsız etmeyen bir hacim, oldukça daha doğal gözüktüğünü düşünüyorum açıkçası. Şimdi arkadaşlar bu hafta önden bir tanıtım videosu yayınlamıştım Instagram hesabımda ve birkaç tane soru aldım. Hemen hızlıdan onlara cevap vermek istiyorum. Öncelikle arkadaşlar kullandığımız bu biyokeratinle ilgili ne kadar miktar kullanılacağını soran arkadaşlarım çok oldu. Şimdi biz bu 700 mililitrelik şişenin arkadaşlar şu kadar bir kısmını hem benim hem kardeşimin saçında kullandık. Yani yaklaşık şu kadar bir miktar ikimizin saçına kullandığımız miktar ve en az ikişer kez daha bunu tekrarlama fırsatımız var. Oldukça az bir miktar gidiyor. Aynı şey gibi düşünün. Elinize bir şampuan alıp bütün saçınıza yedirdiğinizi düşünün. Yani giden bir miktar şu bir küçük kase dolusu falan bir kişi için. Birinci soru buydu. Bir de şunu değinecektim arkadaşlar. Ben 26 liraya aldım ama şu anda 29 lira civarında gidiyor bu şişenin ücreti. Bir ikincisi arkadaşlar 6 ay kalıcı dediğimiz fön 6 ay kalıcı mı? Arkadaşlar bu saçtan saça, her saç tipine ve uygulama şekline, daha sonrasında kullanma şekline göre farklılıklar gösterecek bir cevap olur. Yani açıkçası buna ne 3 ay ne 6 ay ne 5 ay diyebilirim. Tamamen uygulama ve saç tipine bağlı değişen bir şey olacak bu. Ama sadece size şu konuda bilgi verebilirim. Şimdi biz Kuaf'ın tuzsuz şampuanını tercih ettik saçımızda keratin işlemi uygularken. Öncesinde bununla yıkadık ve devamında da arkadaşlar keratinle kalıcı fön uygulamasının ardından saça yüklediğimiz keratinin devamlı olarak kalması, uzun vadede kalması için tuzsuz şampuan kullanmaya devam etmek zorundayız.
Yani siz işlem sonrası tuzsuz şampuan kullanmayı bırakırsanız tabii ki uzun süre saçınızı kullanamayacaksınız. Tuzsuz şampuan zaten keratinin saçta uzun süre tutunmasını sağlamak için kullanılıyor arkadaşlar. Bir soru da arkadaşlar şununla ilgili aldım. Tuzsuz şampuanın çok fazla köpürmediği ve aynı zamanda saçı çok fazla sertleştirerek taramada güçlük çıkarttı. Bu bende de aynı şekilde olmuştu. İlk yıkama yaptığımda, yani işlem öncesi yıkama yaptığımda evet, yani benim saçımda çok köpürme olmadı ve tararken zorlanmıştım. Ama devamında arkadaşlar ben kuafın bu şampuanını alırken aynı zamanda keratin maskesini de aldım. Ve duşta saçımı yıkadıktan sonra durulayıp bunu da saçıma uygulayıp bir iki dakika bekletip arkadaşlar duruluyorum. Ve aynı saç kremi kullanmış gibi çok rahat bir şekilde taramamı gerçekleştirdim. Yani bu gibi şikayetleri olanlar yanına bu tarz keratin maskesi takviyeleriyle de daha kolay bir tarama elde edeceklerdir. Buna da buradan böyle bir cevap vermiş olayım arkadaşlar. Bu şekilde ben saçımın kullanışından ve şu an almış olduğu dokusu, o yumuşaklığı, o bakın parıltısı çok hoşuma gidiyor açıkçası. Yapmak isteyenler olursa sonuç bu şekilde. Umarım bu konuda faydalı ve yararlı olmuşuzdur. Şimdi arkadaşlar Sezer'in çok yoğunluğu vardı. Çok fazla katılamadı yanıma maalesef. Ama şimdi onun saçını da görüyoruz. Hemen geliyor yanıma. Evet arkadaşlar, şimdi hemen hızlıca Sezer'in saçını da size gösteriyorum. Yaptığımız işlemi zaten görmüştünüz. O da yaklaşık bir haftadır bu şekilde kullanıyor ve yıkayarak, sadece yıkayıp çıkıyor. Şu anki saçını da dün akşam yıkayıp bir akşam üzerine uyumuş olduğu saçı arkadaşlar. Onda çok daha sağlıklı bir görüntü verdi. Çok daha rahat kullanıyor. Benden daha düz bir verim aldı. Bu şekilde biz mutluyuz, memnunuz. Umarım deneyecek olanlar da mutlu olurlar. Bizden bu kadar arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basıp abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bundan sonraki gelecek videolarımdan daha kolay haberdar olacaksınızdır ve bana destek için abone olmanız önemlidir. Altını çizelim ve şimdiden size sağlıklı günler dileyip kendinize iyi bakın deyip videomuzu sonlandırmak istiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.